Herkese selamlar. Bilgi Ağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere aile destek programı hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bu bilgiler çok merak edilen ve bana çok sorulan şeyler olacak. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız ve videoyu beğenmeniz yönünde. Bu sayede biz de daha iyi bir motivasyonla sizlere bu içerikleri üretmeye ve daha iyi bilgiler vermeye devam edelim. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle aile destek programı ne zaman yatacak bundan bahsedeyim. İkinci taksidi hakkında. Aile destek programının ikinci taksidi de ayın yirmi dokuzunda yatacak arkadaşlar. Yani her ayın yirmi dokuzunda yatmaya devam edecek. Bu böyle bilinmeli. Bu bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Başvuru yapıp da başvurusu onaylanmayan arkadaşlarımız için de birkaç şey anlatmak istiyorum. Sizin bağlı olduğunuz vakıflar farklı olabilir. Yani yine aynı vakfa bağlı tabii ki ama o vakfın inceleme süresi, oradaki başvuru yoğunluğu, o başvuru yoğunluğunda sonuçların açıklanması ve paranızın yatırılması vesaire, bunlar bir süreç istiyor. Genelde başvurular on beş gün içerisinde sonuçlanıyor. Fakat biliyorsunuz ki birçok kişi başvurduğu için yoğunluk oluşmuştu. Bu yoğunluklar da haliyle başvurmayan kişiler de başvurduğu zaman devam etmekte. Tabii ki gitgide hafifledi. Başvurunuz genelde on beş gün içerisinde sonuçlanıyor. Eğer on beş gün içerisinde sonuçlanmadıysa bunun maksimum bir ay süresi var. Yani otuz gün süresi var. otuz gün içerisinde sonuçlanması gerekiyor. otuz günü de buldu. Hala açıklanmadı diyorsunuz. Süreç devam ediyor diyorsunuz. Ha, şunu da unutmayın. E-Devlet'e girip hemen bu adımı sizlere göstereyim. E-Devlet sistemine önce bir giriş yapalım. Sağ üstten giriş yap diyoruz. T C'mizi ve şifremiz ile sisteme erişelim. Sisteme eriştikten sonra sevgili dostlar, burada bulunan arama butonuna sosyal yardım başvuru hizmeti yazıyorduk. Burada bir şeyi kontrol etmenizi isteyeceğim sizden. Buradaki hemen en üstteki şeye tıklayalım. Başvurunuz kabul edilmediyse zaten bakın bu sosyal yardım başvuru hizmeti sekmesine girdiğinizde aşağı inerseniz sizin yaptığınız başvurular gözükür. Bu başvurunun durumunu buradan kontrol edebilirsiniz. Eğer sosyal yardım bilgileri sorgulama yazdıysanız arama butonuna ve başvurunuz çıkmadıysa bu adımı deneyeceksiniz. Sosyal yardım başvuru hizmeti. Aşağıya indiğinizde sizin başvurunuzun durumunu oradan kontrol edebiliyorsunuz. Orada bir sonuç yazıyor. Eğer devam ediyor diyorsa ve sizde şu şey çıkmıyorsa, yeni başvuru sekmesi görüyorsunuz burayı. Bu çıkmıyorsa Ali yüz kırk dördü arayarak da bilgi sahibi olabilirsiniz veya bağlı olduğunuz Sosyal Yardımlar Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na giderek bizzat başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz veya durumunu sorabilirsiniz. Bu kadar süre geçti diye.
Bakın burada yeni başvuru sekmesi çıkıyorsa, çünkü bazen bana sorular geliyor. otuz gün oldu hala açıklanmadı. Halbuki süreç devam ediyor da kalmış ama oraya kabul edildi yazmamış veya reddedildi yazmadığı için bazı arkadaşlarımız onun açıklanmadığını düşünüyor. O şekilde öyle kaldıysa burada da yeni başvuru sekmesi açıldıysa arkadaşlar buraya girin, yeni başvuru sekmesine tıklayın, tekrardan başvurunuzu gerçekleştirin. Bu adımı da yaptıktan sonra gelip tekrar buradan kontrol edebilirsiniz. Bunun için de sosyal yardım sorgu izni hizmetini açmanız gerekiyor ki sizin hakkında araştırma yapılsın. Bu da burada bakın en altta zaten sosyal yardım başvuru hizmeti diye yazıyor. Şimdi diğer bir yöntem demiştim sizlere. Sosyal yardım bilgileri sorgulama demiştim. Biliyorsunuz bunları. Buraya baktığınızda arkadaşlar yardımın çıkması gerekiyordu. Çıkmayan arkadaşlar buraya bakacaktı. Burada biz bilgileri gizledik. Bu sekmeye geldiğinizde detay kısmında başvurunuzun durumunu kontrol edebiliyordunuz arkadaşlar. Buradan açıklandığında da bunu kontrol edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi ayın yirmi dokuzunca, yirmi dokuzunda ikinci taksitler yatacak. Biliyorsunuz ki her ay yatırılacağı belirtilmişti. on iki ay boyunca başvuru yapanlar ve onaylanan kişiler bu başvurudan, bu yardımdan faydalanacaktı. Tekrar başvuru yapmamıza gerek var mı diye çok soru geliyor. Hayır arkadaşlar, bir kere başvurunuzu gerçekleştirdiyseniz ve onaylandıysa artık başvuru yapmanıza gerek kalmadan her ayın yirmi dokuzunda bu yatırılan tutarı alacaksınız. Peki benim başvurum yeni onaylandı hocam. Ben ne yapmalıyım? Bunun için yirmi dokuzunda para yattığı zaman P T T'ye gidip P T T kartınızı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. P T T kartınıza para yatıyor bu şekilde. Bunu da nasıl kontrol ediyorsunuz? Buraya gelip P T T üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulama deyip adınıza bir para yatmış mı yatmamış mı buradan bunu kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki detaylı sorular için yine size yardımcı olmaya çalışacağım. Ama ben biliyorsunuz ki bir vakıf değilim. Bunların hepsine elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ama en doğru bilgiyi, en detaylı bilgiyi Alo yüz kırk dört ve Sosyal Yardımlaşma Vakıfları verir. Bunu da unutmayın. Biz de elimizden geldiğince yaptığımız araştırmalar ve bilgilerimiz doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun nazarında kanalımızda yardım başvuruları gelmeye devam edecek, farklı yardımlar ve burs başvuruları. Aynı zamanda ara ara da para kazanma içerikleri atıyoruz ki çünkü buradaki insanların yardıma ve bursa ihtiyacı var. Çoğu insanın zaten artık bu maddiye, maddiyata ihtiyacı bulunmakta. Bu yüzden bunlara da göz atıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde tamamen size kalmış. Abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.